Balıkesir'in Edremit ilçesinde Avcılık ve Atıcılık Öğretim Gençlik Kulübü üyeleri av sezonu nedeniyle düzenlenen etkinlikte bir araya geldiler. Kazdağları Somacık mevkiinde düzenlenen etkinlikte kulüp üyeleri avlanmanın yanı sıra doyasıya eğlenerek unutamayacakları bir gün geçirme fırsatı buldular. Avcılık ve Atıcılık Öğretim Gençlik Kulübü Başkanı Coşkun Taşkın, 2010-2011 av sezonunun sonuna yaklaştığımız bu günlerde kulüp üyelerimiz arasında birlik, beraberlik ve dayanışma bilincini geliştirmek ve kaynaşmayı artırmak amacıyla düzenlediğimiz sezonun son avında üyelerimizle yürüyüş avı şeklinde bir av partisi düzenledik. Öğleye kadar yaptığımız domuz avında 6 domuz vurduk. Öğleden sonra üyelerimize tas kebabı, pilav ve yoğurt ikramı yaparak yemekte bir araya geldik. Av gününde üyelerimiz stres atma imkanı da buldular dedi.
Allah yarabbim.
Avcılar bu tarz etkinliklerin birlik ve beraberliği pekiştirdiğini söyleyerek organizasyonda emeği geçen yetkililere teşekkür ederek devamını beklediklerini ifade ettiler.
Tamam, gürültü yapmayın.
Dur lan, bir daha var. Dur.
Atıyorum.
Genç olsa sen tüfeği ayarladık, korkma. Allah sen nasıl avcısın ya? Dur genç de ayarlayayım senin daha.
Yanına bana dur dur. Dur. Kalkayım mı böyle çattığında?
Korkma ya.
O şey nerede Allah aşkına?
Baba orada ya.
Güne karşı oldu.
Yeter.